Let's go bitches. Hello! Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nilay. YouTube'a yeni girdim. Kanalımı yeni açtım. İlk videomu yayınladım. İlk videom 45.000 görüntülenme aldı. <laughs> Neyse, yılmak yok. Bu üçüncü vlogum. Üçüncü vlogumda neler konuşacağım? Daha doğrusu ben bu vlogu niye açtım? Günlük vloglarımı ne ya? Günlük hayatımı gösterip onu vloglayacağım. Çünkü bir sosyal medyaya günlük hayatımı paylaştığım, vlogladığım zaman kendimi daha disipline olmuş hissediyorum. Daha yapacağım işleri yapıyorum. Çünkü bir şey koyacağım, bir şey editleyeceğim ya. O gün yapmam gerekeni yapıyorum. Yoksa yapmıyorum, salıyorum. O yüzden kendime böyle bir yol çizdim. Ayrıca ben tasarımcıyım. Denim tasarımcısıyım. 17 yıllık bir denim tasarım geçmişim var. Sürekli diyecek miyim? Ona da alışırım. Ona da alışacağım. Okey. Bu arada soğuk kahvemi de yaptım böyle elimde. Moda dergisi. Benim hayalim hep dergiye girip çalışmaktı. Ama niyeyse olmadı. Direkt kariyerime denim tasarımcısı olarak başladım bundan 17 sene önce. Şimdi burada kendim dergi çıkaracağım. Nilay Fashion Magazine. Oralara haftalık stil önerileri koyacağım. Haftalık sokak stili koyacağım. Ne bileyim, dergiye bir şeyler koyacağım. Bakacağız yani nasıl olacak ben de bilmiyorum. Yolda göreceğiz. Şimdi bu vlogda da 4 günlük bir single day'im var. Single day'lerim olacak 4 günlük. Orada hafif yemeye, sağlıklı yemeye, yürüyüş yapıp spor yapmaya çalışacağım. Çalışacağım değil yani, bu 4 günde net yapacağım. Kesin koydum kafaya. Hadi başlayalım. Gidiyoruz. Rujumuzu sürelim. Lip gloss benim takıntılı tarafım ya. Aa, dişime geldi. Aa. Her halükarda, her koşulda sürerim. Ya sen güzel misin? İşte yürüyüş yapmayı bundan seviyorum. Böyle güzellikleri görüyorum ya. Yoruldum. Kaç dakika oldu? 20-30 dakika oldu. Şimdi semtimize file gelmiş. File market. Semtimiz Ataköy. Heyecanlıyım. Ona gidiyorum hayırlamaya. Bir de şimdi yiyecek bir şeylerimi alayım. Ne aldığımı da göstereyim. Kız ben ne çektim ha? İçeri girdiğimde heyecanlandım. Çekeceğimi unuttum değil mi? Neyse, çok bir şey almadım zaten. Çünkü param yokmuş. <laughs> Şu baget ekmek aldım. Ekşi mayalı, fesleğenli, kuru domatesli. Bir de suda mozzarella var ya, o çeri domates.
Şimdi gidelim, evde de avokadom var. Gideyim de güzel bir kahvaltı yapayım. Oh, geldim. Alev attım. Yürüyüşüm ve markete girmem 1 saat 10 dakika. O çok sıcak. Saat 12. Şimdi kahvaltı yapmam, bir şey yemem daha 1 saat var. Genelde 1'e doğru yiyorum. 1 gibi yiyorum. Çoraplar out. Şuraya atalım. Şimdi bir soğuk kahve içmem gerekiyor. Yes, soğuk kahvemi aldım ama bu ikinci gün. Dün hiçbir şey çekemedim çünkü 2 aylık bir yorgunluğum vardı. Yani şöyle bir yorgunluk. Oğlumla Marmaris'teydik yazlıkta. 2 ay non-stop 8 yaşında bir erkek çocuğuyla <laughs> yazın nasıl geçirilir tahmin edersiniz. Öyle geçirdim. Şimdi de oğlum babasıyla tatile gitti. Benim de 4 günlük İstanbul'a geldik tabii bu arada. Okul başlayacak falan filan. 4 günlük boşluğum var. 4 günlük boşlukta işte dedim ki şöyle sağlıklı besleneyim, güzel bir hayat yaşayayım falan filan. Neyse dün hiçbir şey çekemedim. Yürüyüşten geldim. Sonra ben uyumuşum. Yani dünü bütün gün uyuyarak geçirdim. Ama ne yedim? Ekmek üstü siyez ekmekli, üstüne avokado, mozzarella peynir sürdüm. Onu yedim. Sonraki saatlerde hiçbir şey yemedim. Şöyle biraz leblebi yedim, o kadar. Yani gücüm, takatim yoktu. Sadece uyuyarak geçirdim. Ona da ihtiyacım varmış. Bu 4 günlük glow up'ta uyumaya ihtiyacım varmış. Bugün ikinci gün, sabah geç kalktım. 11-12 idi yani kalktım. Şu an saat 1 aynen. Yürüyüşe gidemedim haliyle. Şimdi saçımı yağladım. Benim saçım çok kuru, onu yağlamam gerekiyor. Bugün ne yediğimi gösteririm. Bugün evde spor, antrenman hareketlerimi yaparım. Akşamüstü bir yürüyüşe çıkarım. Bakalım. Günün devamında çekeceğim, göreceğiz. Bunu da editleyelim. Bu arada soğuk kahvemi içiyorum bir yandan. Bir yandan soğuk rolonumu çıkardım. Onu her sabah unutmazsam yapıyorum. Bak bunu bile unutuyorum. Yani en basit şeyleri unutuyorum. Ama vloglarsam, bunu koyarsam videoya unutmuyorum. Bu soğuk rolon çok iyi geliyor ya. Bunu da Rossmann'dan almıştım. Reklam değil. İçine böyle güya krem koyuyorsun da başarılı değil, akıyor. Ama ben bunu buzluğa koyuyorum. Soğuk rolon şeklinde sabahları kullanıyorum. Bir de tırnaklarımı sileyim. Allah aşkına aldığım pamuğa bakar mısınız? Benle aynı boyda. Saat 2 olmuş. Açlıktan öleceğim galiba. Ya dün en son bu saatte yemiştim. Yine aynı menüyü. Dün makrodan aldığım boyum kadar makro ekmek. Makro ne diyorum ya? File file. Kafa gitti. File marketten şey buldum. Siyez unlu, kuru domatesli, fesleğenli ekmek. Onun üstüne avokado sürüyorum. Avokadoyu da limonlayıp, tuzlayıp ezip böyle ekmek üstüne sürüyorum. Alamadım. Nasıl bir yorgunluk çöktü az önce üstüme. Nasıl bir halsizlik. Böyle nasıl biliyor musunuz? Uyuyacağım. Ama büyük bir ihtimalle açlıktan o. En son dün bu saatteymişim yani. İşte akşam böyle bir ara gözümü açtım da leblebi yedim o kadar.
Böyle böyle yapıyorum. Üstüne de mozzarellaları koyuyorum. Şöyle böleyim. Yanına da domates keserim. Mükemmel bir kahvaltı. Hazırım. Yiyebilirim. Tabağım çok güzel oldu. Görünüyor mu? Yanında da maalesef kötü bir alışkanlığım içiyorum. Bunu yiyeyim. Çamaşırları çalıştırayım. Ondan sonra bir yeri süpüreyim. Ondan sonra antrenmanımı yapayım. Çünkü çamaşır yıkamak ve evi süpürmek günlük rutin efendime söyleyeyim. Yani hayatın kendisi, nefes almak, su içmek gibi. Ev süpürmek de resmen bir kardiyo yani. Dünkü yürüyüşe çıkıp geldiğimde aynı terledim. O yüzden kendimi spor yapmış sayıyorum. Ay, alev attım. Yemin ediyorum. Dün bir saat yürüdüm geldim. Onunla aynı yorgunluk, onunla aynı ter. Nefret ediyorum temizlik yapmaktan ama güzel bir işe yarıyor. Ya ben temizlik yaparken ya müzik açarım. Aslında artık şey açıyorum, podcastlerden bir şey açıyorum. Onu da açmamışım. Kafamda o kadar çok konu, o kadar çok kavga ettiğim kişi, o kadar çok bir şeyler anlattığım insanlar var ki onları herhalde şey yaptım, konuştum, kavga ettim. Her seferinde ben haklı çıktım. Ay çok yoruldum be. Ya böyle kafada full non-stop yaşamak ayrı aşırı yoruyor. Şimdi bir banyoya gireyim. Banyoya girmeden kaşlarımı açacağım. Bir de yüzümü killeyeyim. Acaba sivilceler çoğalmışken kil maskesi yapmamak mı gerekiyordu ya? Bilemedim Altan. Bilemedim. Neyse. Yaptık gitti. Çünkü bu 4 günde oğlum yokken bütün glow up'ları geçirmem gerekiyor. Bütün serileri hızlandırılmış paket. Cilt bakımı olsun, saç olsun, ev olsun, dışarısı olsun. Her şeyi 4 güne sığdıracağım. Bunu sadece single mom'lar anlayabilir. Only single mom can judge me. Oh! Dünya varmış. Şimdi bu Marmaris'te benim cildim sürekli sivilce attı. Sürekli. Yani ergenlikte en son bu kadar attım ben sivilceyi. Sivilcelerimin üstüne de şu oğlumun sürekli düşünce falan bir yerlerine sürüyorum. Sinek ısırınca. Bu SOS rolonu var ya, içinde çay ağacı var. Onu sürüyorum sivilcelerin üstüne. Kurutuyor. Güzel oluyor.
Şimdi ne bu? Dermoskin'in şu göz kremi. Ya bu göz kremi şaka gibi. Öylesine almıştım ben. Ama bir baktım ki az oldu. Bir baktım ki benim göz altlarımın rengini açtı. Bak şaka. Hiç öyle bir vaat falan yani beklemedim. Öyle eczanede kasa yanında duruyordu. Uygun fiyatlıydı, alıverdim. Yani şimdi görüyorsunuz benim bayağı mordu yani, bayağı siyahtı. Açtı. Mükemmel oldu. Şimdi daha gündüz saatleri olduğu için ne be? C vitamini. Ben gündüzleri sürüyorum. Purist'ın bu C vitamini kullandıklarım arasında. Açalım şöyle. En iyisi. Gerçekten cildi parlatıyor. Işıl ışıl yapıyor. Yani makyaj altından bile o ışıltı gözüküyor. Elimizin üstü. Dirsek. Sonra bunu emsin bu sırada, ha gül yağım bitmişti. Varmış ya, yok sanıyordum. Ben gül yağını ne yapıyorum biliyor musunuz? Açıl canım. Şöyle alıyorum. Böyle bileklerime sürüyorum ve şöyle kulak arkasına. Bu da hiç gül yağı gibi kokmadı bana ya. Yani bilemedim, rengi de çok açık. Arifoğlu'nunmuş ama. Neyse, niyet önemli. Ne diyordum? Gözaltı sürdüm. Dermoskin. Ha, C vitamini sürdüm. C vitaminin üstüne nemlendirici. Gelsene be. Bu <clears throat> CeraVe'nin şeyi, nemlendiricisini. Yani herkes bunu çok övüyor falan da. Bilemedim Altan ya. Sanki daha güzel nemlendirici kremler kullanmıştım gibi. Şimdi adını hatırlamıyorum da. Şimdi az önce sürdüğüm Dermaskin gözaltı emdi. Üstüne bir de yoğun nem istediğim için bu Sinoz'un avokadolu şeyini süreceğim, kremini. Ya bunun gibi işte öbür marka gibi. Aynısı yani, böyle bir nem yok. Çılgın nem atıyor krem. Hatta fazla nem vermesinden şikayetçi olanlar bile olabilir. Ama yani yaşlanmamak için anti-age kremler falan filan da ilk bence en önemlisi cildi neme doyurmak. Ah, gözüme girdi. Allah, kör oldum. Ah, evet, ne diyorduk? Cilt bakımımız böyle. Aa, gözüm gitti. Kız, kremledim gözümü. Neyse.
Şöyle Nuxe'ün yağı var. Ballı. Bir daha alır mıyım? Hayır. Bitsin diye kullanıyoruz. Ya bir de şunu göstereceğim size. Şu gece dudak şeyi var ya. Laneige'in dudak maskesi. Kız bunu herkes övüyor. Millet kopa kopa gidip alıyor. İşte sürdüm yattım sabah çılgın bir nem dudakla kalktım falan. Asla ben öyle bir şey yapmadım. Bak asla. Yiyor. Yiyor hiç de değil. Hiç parasını hak eden bir ürün değil. Sinirlendim şimdi. <laughs> Durduk yere sinirlendim. Okey, biraz emsin cildim. Okey mi? Sonra saçımızı yapalım. Şunları da kaldırayım şuradan. Saçımı kurutayım dedim. Dedim ki bir soğuk kahve içeyim. Bu sırada da Ginny and Georgia, Netflix. Ya o diziye bayılıyorum, o diziye ya. 3. sezonu geldi. Şimdi az sonra 3. sezonun son bölümünü bitiriyorum. Mükemmel bir dizi. Georgia sarışın single mom bir kadın ve onun hayatı. Bayılıyorum ya o diziye. Şimdi kıçımı kaldırabilirsem saçımı yapacağım. Belki ya koltukta böyle oturup dizi izleyip kahve içmek o kadar değerli, o kadar güzel ki. Ses yok, gürültü yok. Hadi anne, anne, anne diyen yok. <laughs> Bir şeye gideyim diyorum ya. A Plus'a bir pentiye bakacağım. 2 al 2 ödeymiş. Kollarım da ne kadar boş. Takılarımı anneme verdim. Onlar parlatılacak. Altın onlar. İnanılmaz şey oldu, böyle rengi döndü. Kollarım nasıl boş geliyor bana. Şunu da, ay parmağım geldi. Şunu da asla çıkaramıyorum. Çünkü oğluşum hediye etti onu bana. Neyse şunu bitireyim, kalkayım. Saçımı yapayım. Ondan sonra bak. Bu takımım çok güzel değil mi? Çok rahat. Ya, kumaşı bayağı iyi. Ben bunu TikTok'ta Lefties diye paylaşmıştım. <laughs> Lefties değilmiş. <laughs> Waikiki Home'muş ya. Evet, başlayalım. Gördüğünüz gibi benim saçım çok kıvırcık. Hiç sevmiyorum, hiç. Yani böyle dipten kıvırcık. Sanırsın zenci. Şimdi bir kurutayım. Bir de şu Tone Hair var ya, bunu süreceğim. Böyle çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu Dyson'ı da hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Çünkü saçımı çok kurutuyor. Ama pratik oluyor. Yapacak bir şey yok. Ay, alev attım. Yani az önceki saçım nerede? Şimdiki nerede? Şöyle yarım tutturdum da şuraları bir daha geçtim. Az önceki saçım buradaydı. Şimdi burada. 2 gram saçım var. Şimdi şu önü biraz daha özen göstereceğim. Ya acaba şurayı biraz kessem mi ya? Şöyle mesela. Hani şöyle dursa. Bak böyle dursa. Şuradan biraz şöyle. Böyle kessem mi? Ben kendim yapıyorum evde. Boyamı, kesimimi. Ay çok sıcak. Biraz daha düzelteyim. Neyse. Bugün erken acıktım. 2'deydim yani, 4,5 saatte de insan acıkmaz ya. Temizlik insanı acıktırıyor.
Ton balıklı salata yaptım. Yani sadece ton balık, göbek salata. Üstüne şey atmaya başladım. Karnıyarık otu tozu. Onu atıyorum. O bir beni tok tutuyor. Hoşuma gidiyor. Sabah atmayı unutmuştum. Şimdi attım. Artı bir de keten tohumu da ekledim. Yarın sabaha kadar tok olayım. Üstüne bir de şeftali koydum. Yazın böyle salataların üstüne dolapta hangi meyve varsa koymayı çok seviyorum. Çok güzel bir tat veriyor. Şimdi bunu yiyeyim. Bakacağız ne yapacağız sonra. Evet. Gidiyoruz. Haydi. Daha Plus'a. Bakayım. Güzel oldum ya. Nasıl? Beğendim. Aa, terlik nerede? Bu ev terliği. Bunu şöyle şuraya atalım. Şunları giyelim. Bunu Zara'dan almıştım sezon başında bu terliği. İnşallah görünüyordur. Çok seviyorum ya. Sadece bunu giydim bu yaz. Çanta. Çantamı alayım. Bir shopping bag alayım. Bu shopping bag'imi Barcelona'da bir denim fuarına gitmiştim. Neydi adı? Premier Vision'du galiba. Oradan almıştım. Kaç senelik canım benim. Look. Gidiyorum, bye. Ya araba, aman telefon Bluetooth'a bağlı arabada. Acaba sesim nasıl geliyor? Neyse konuşayım bakarım sonra. Arabada giderken siz ne dinliyorsunuz? Ben artık şarkı dinlemiyorum. Podcast'leri dinliyorum. Podcast'te de şey var dinlediğim. Merdiven altı terapi var. Ortamlarda satılacak bilgi var. En iyi versiyonun var. Bu üçü geliyor aklıma şu an. Bunlara full bakıyorum zaten yeni bölüm gelmiş mi? Onları çok sıkı bir takip içerisindeyim. Yani bilemiyorum ya. Artık güzel kumaş kıyafet bulamıyoruz ya mesela bütün kumaşlardan dik. Sanki şarkılar, müzikler de öyle mi oldu ya? Bilmiyorum ki. Podcast dinliyorum sadece. Çok enteresan. Neyse, hadi gidelim. Bakın Züber ne çıkarmış. Ay, arkamda o kadar yer var, geldi arkamda duruyor. Allah aşkına. Bak gösterdim videoda. O kadar yer var. Öbür tarafa geçecek. Geldi arkamda duruyor ki oradan geçecek. Affedersiniz. Flirt. Oo. Kız az önce de gratis'e girdim ha. Şey varmış, %70 indirim. Bu arada bu %70 indirim bana hiç doğru gelmiyor. Ya kaç kere kendime doğru olmadığını da kanıtladım zaten. Bir ürünü sürekli alıyorsam onun fiyatını biliyorum. Ve onun gerçekten %70 inmiş mi, inmemiş mi onu biliyorum. O yüzden şey ola ola öğrendim yani. Şimdi diğer bir amacım da diş ipi. Ne Watson, ne Gratis, ne Migros. Diş ipi yok arkadaş. Şaka gibi. Bakalım. Oral-B 224 değil ya. Saçmalamayın.
Neyse. Mikrofon da yok. Buradan şeye konuşuyorum. Telefonun ses şeyine. Şimdi arabayı şarja bıraktım. Gratis'e girdim. Migros alışverişini tamamladım. Şimdi eve. Ya ben ne Gratis'e girdiğimi göstermişim, ne Migros çekmişim. Yargıcıya girdim, oradan bir ayakkabı aldım. Hiçbirini çekmemişim. Allah Allah. Hemen eve gideyim de spor ayakkabımı göstereyim. Çok güzel. Arabanın şarjı dolmuş. Let's go bitches. Ay yine flash açtı ya. Canım öyle bir saat 9 olmuş bu arada. Ne ara 2 saat geçti ya. Bence 10'da 10 dakika 20, 30 dakika geçti ama 2 saat geçmiş. Ya ben bu saatte bir şey yemem normalde. Yani 6.30'da yemek yedim ya, ondan sonra bir şey yemem. Ama canım bilmiyorum ya, bir tatlı istiyor, bir şeyler istiyor, delireceğim. Gidip 1 litre su içeyim, belki susuzluktan da olmuş olabilir. Gidip 1 litre su içeyim, bakayım bastıracak mı bu ihtiyacımı. Yengeniz heyecanlı. Sarma bak ne oldu Allah'ım güzel kızım. Öpücük öpücük. Kız öpücük versene. Video çekmemiş ya, şaka mı? Tam yargıcı kutusunu açarken bitmiş. Ayakkabılarıma bakar mısınız? Spor ayakkabılarım çok güzel. Böyle bağcık. Allah'ım bayılacağım. Bayılacağım, bayılacağım. Bu 6500'dü. 2000 kaç? 2000 bir şey. 2300 mü? Evet, 2300'e düşmüş. Onu aldım. 2 tane şöyle çorap aldım. Sonra Gratis'ten bazı aldığım şeyleri göstermişim. Diş ipi buldum. Çok şükür. Şu şampuan bayağı iyi düşmüştü. 300 lira falan indirim oluyordu bunda. Bunu aldım. Şöyle Gratis'e geçtim bu arada. Gratis'e çünkü gidip göstermediğim için. Ay saçı var şurada. Şu mint bakayım çekiyor mu? Ha, çekiyor tamam. Mint mavi ojeyi aldım. Şu göz altlarını aldım. Bu gözaltı bu arada göz kremi ve kapatıcı concealer olarak. Çok bayılıyorum buna, pastelin. Mükemmel bir şey. Nasıl abartılmıyor, nasıl söylenmiyor. Bu da yine pastelin SPF'li, seviyorum. Bunu da aldım. Şöyle Maybelline'den bak şöyle ve LYKD LYKD LinkedIn'den balmlar aldım. Ben dudak balmamı yiyorum büyük bir ihtimalle. Yani habire elimde, habire evde sürüyorum. Bitiyor. Bu da tint. Çok önemli şeyler değil. Şu kapatıcı fırçasını aldım. Kapatıcı fırçam kötü olmuştu. Vegan bu. Bestseller'mış. Bakın böyle açılı. Yani gözün şurasına çok güzel oturuyor. Ve kılı da yumuşacık. Bakayım çekiyor mu? <laughs> Çekiyor, tırstım. Bu da şey fırça. Böyle yanlar için küçük fırça. Şurası tarak. Çok tatlı ya. Bunları göstermiştim. Kaydetmemiş. Şimdi kaydetti. Saat kaç? 9.30. Canım çok tatlı çekmeye başladı. 6.30'da yemek salata yemiştim. Ondan sonra normalde ben bir şey yemem ama bir şey oldu. Herhalde dehidre oldum. Su içmedim. Bol bol şunu bitireyim. Benim boyum kadar. Bunu bitireyim bakayım geçecek mi? Şimdi sitenin içinde bir yürüyüş yapsam dışarı çıkmadan.
Selam canım. Nilay Fashion Magazine'e hoş geldiniz. Efendim bugün Adidas Style inceliyoruz. Dersime çalıştım geldim. Bu dergiyi önemsiyorum. Şimdi Adidas Style'ımızda ilk olarak Adidas pantolonlarla başlıyorum. Bu yanı 3 şerit olan pantolonlar. Hani yeşili, kırmızısı, mavisi falan zaten trend biliyorsunuz ki. Onlara ek olarak kahve, kahvenin tonları, leopar bunlar geldi. Şimdi bu pantolonlar nasıl kombinleniyor? Tabii ki şık bir eşofmanı şıklaştırıyoruz. İçeriden sesler geliyor. Oğlum oyun oynuyor. Sorun yok. Her şey kontrol altında. Bu eşofman altları şöyle mesela mavi, beyaz, sarı poplin gömleklerle kullanılıyor. Oversize ceketlerle giyiliyor. Mesela nasıl desem kareli, bütün kareli oversize ceket, içine çizgili gömlek bak. Altına da Adidas eşofman. 3 çizgili. Çizgili gömlek dedik. Şık üstler. Saten bir üst olabilir, şifon bir üst olabilir, strapless üst olabilir, dantel üst olabilir. Gömleklerde genelde, onu söyledim ya galiba, mavi, beyaz, işte butter yellow gömlekler falan. O da oversize. Kahveler, evet bunu söylemişim. Bu Adidas pantolonların üstüne işte gömleğinizi giydiniz, ceketinizi giydiniz falan. Spor bir çanta alacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz efendim. Çünkü en şık çantanızı alıyorsunuz. Buna en şık çantalar eşlik ediyor. Çevirelim. Altına ayakkabı seçimi. Ayakkabı seçimi tabii ki spor ayakkabı, sneakerlar, onlar olur. Onlar okey. Ama benim de en sevdiğim ve benim de giydiğim eşofman altına <laughs> taşlı babetler, sivri burunlar, hem mini sivri burun hem yani mini topuk, mini sivri burun ne ya? Mini topuklu sivri burun, hem yüksek topuklu sivri burun, hem kovboy botları aşırı güzel oluyor. Adidas üstlerde ise şöyle mesela Adidas'ın şeyi var ya, Adidas'ın tişörtü. Yanında yine 3 çizgi var. Onun altı dantel bir etek. Mükemmel. Ya da fermuarlı klasik Adidas eşofman üstü var biliyorsunuz. Onu neyle? Mesela saten bir etekle, deri bir etekle. Uzun kollu üstleri var yine, spor üstleri Adidas'ların. Bunu da kalem bir etekle giymek. Ya da uzun kollu bir üstüne saten sigaret pantolon, altına sivri yüksek burun, yüksek burun, yüksek topuk bir ayakkabıyla geçelim. Şortlarda yine üstüne gömlekler giyiliyor. Şortların üstüne babetler aşırı yakışıyor. Hatta babetin içine çorap mükemmel oluyor. Kovboy çizme şorta çok güzel gidiyor. Benim de en sevdiğim şeyler. Yani Adidas, Puma. Ya Puma da var tabii ki o model, bildiniz onu. Onun ya benim de en sevdiğim Adidas, Puma, Nike falan bunlarla kombinlemeyi en sevdiğim şeyler pul payet, dantel ya da topuklu. Yani ters köşe. En sevdiğim. Bütün görselleri gördünüz. Dergimi bitirdim. Hepinize teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola.
Kapatmadan önce bir şey söyleyeceğim. Geçen bu üçüncü videom. İkinci videomda bir şey olmuş. Mesela video 18. dakikada bitiyor ya. 23. dakikaya kadar siyah ekran devam ediyor. Sonra benim ayrıca çektiğim minik, dergiye anlattığım minik video devam ediyor. Ya bunu nasıl yapmış olabilirim? Yani istesem yapamam. Yani yanlışlık olmuş. Ama ben istesem böyle bir şey yap. Yani ilk önce siyah bir şey gelsin sonra minik bir görüntü video haline devam etsin. İstesem yapamam. Bunu nasıl yaptığımı bilmiyorum. <laughs> Bilen varsa yazabilir. Bir de videoları şimdi böyle YouTube formatına böyle çekiyoruz ya. Ben böyle çekmeye çalışıyorum, okey. Ama YouTube'a editlediğim zaman böyle oluyor. Onu niye yanlış yapıyorum onu da anlamadım. Efendim kendinize çok iyi bakın. Genelde pazar günleri öğlen 12'de videoları atmaya çalışacağım. Bye.